Bir de bu tarafa doğru alabilir miyiz?
Çanakkale Koleji'nde okuyan Cem Ünüvar seviye belirleme sınavında Türkiye ikincisi oldu. Çanakkale Koleji'nde düzenlenen basın toplantısında konuşan okul müdürü Mustafa Yetişti, okulumuzun böyle bir başarıyı elde etmesi hepimizi mutlu etti. Cem bize en büyük başarıyı elde ederek sevincimize sevinç, mutluluğumuza mutluluk kattı. Hem öğrencimizi hem de yetişmesinde emeği geçen öğretmenlerimizi ve ailesini kutluyorum. Türkiye ikinciliği sıradan bir başarı değil. Cem'i ne kadar kutlasam azdır dedi.
Bugün çok mutluyuz. Sizler Çanakkale'nin değerli basın mensupları bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadınız. Onun için öncelikle size teşekkür ediyorum. Çanakkale Koleji'nin böyle bir başarıyı elde etmesi hepimizi mutlu etmiştir. Oğlumuz Cem bugün bize en büyük başarıyı elde ederek sevincimize sevinç, mutluluğumuza mutluluk katmıştır. Öncelikle sevgili yavrumuz Cem'i ben okulu ailesi adına, Çanakkale Koleji ailesi adına yürekten kutluyorum. Yine öğrencimizin yetişmesinde emeği geçen öğretmenlerimizi yürekten kutluyorum. Yine Cem'in annesini babasını verdikleri destekten dolayı yürekten kutluyorum. Gerçekten bugün Türkiye ikinciliği sıradan bir başarı değil, övünülecek, göğsümüzü kabartan bir başarı. Cem'i ne kadar kutlasam azdır. Tekrar tekrar kendisini tebrik ediyorum. Yürekten teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Sınavdan çıkışında tereddütü olduğunu söyleyen Cem Ünüvar ise bir soru vardı, kodlamada yanlış yaptığımı düşündüğüm. Bu yanlış çıkarsa iyi olacağını düşünmüyordum. Tüm soruları doğru yanıtlamıştım. Birinci olamadım ama önemi de yok. İkincilik de çok güzel. Bundan sonraki hedefim öncelikle iyi bir liseye gitmek. Üniversitede neyi seçeceğimi, nerede olacağımı düşünmüyorum. Hazırlık okuyacağımı da düşünürsek önümde daha 5 yıl var. Ben Galatasaraylı olduğum için daha çok Galatasaray Lisesi'ni istiyorum ama daha iyi eğitim veren liselerde olabilir. Türkiye'de pek çok fen lisesi de var. Ailemle değerlendirip ona göre karar vereceğim dedi. Ünüvar başarısını çalışmaya borçlu olduğunu belirterek çok çalışmak değil düzenli çalışmak önemli. Ben başarımın buna bağlı olduğunu düşünüyorum diye konuştu.
Ben şimdi bir soru vardı. Kodlamayı yanlış olduğunu düşünebileceğim. Bir yanlışım çıkarsa yine iyi bir derece olacağını düşünüyordum. Şimdi full çıktı ama tabii birinci olamadım ama önemi de yok tabii ki. İkincilik de çok güzel.
Bundan sonraki hedeflerin neler?
Ya bundan sonraki hedeflerim öncelikle iyi bir liseye gitmek. Üniversiteyi daha ne seçeceğimi, nerede olacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü çok uzak.
Hazırlık okursam daha 5 sene var yani.
Neyi tercih edeceksin? Hangi liseyi?
Yani ben Galatasaraylı olduğum için daha çok Galatasaray'ı istiyorum ama tabii daha iyi eğitim veren liseler olabilir. Bir sürü fen lisesi var Türkiye'de. Hepsine değerlendireceğiz ailemle beraber. Ona göre bir karar vereceğim.
Başarını neye borçlusun?
Yani tabii ki çalışmaya borçluyum. Öğretmenlerime borçluyum. Bana destek veren herkese borçluyum. Yani önemli olan çok çalışmak da değil, düzenli, planlı çalışmak. Ama her gün çalışmak yani.